Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Porland turunu sizlerle paylaşacağım. Porland'dan aldıklarım var, ekstra başka internetten aldıklarım da var. Onları aktaracağım. Çeyiz yapmak isteyen arkadaşlara belki fikir olur. Bu Porland'ın outlet mağazası bu arada. Şeyde, Bilecik'te yer alıyor. Ben şimdi size şöyle, bunların hepsi etiketli bantlı olduğu için açmak zor. Şöyle bir küllük aldım. Evimizde bizim küllüğümüz yoktu. Sigara içen olmadığı için biraz sıkıntı oluyor. O yüzden. Şöyle bir fırın kabı aldım. Şunun burasında şöyle görebiliyor musunuz? Bu değil de. Şurasında hafif bir deposu. Şurada hafif bir deposu var. Şöyle büyük bir ürün.
Arkadaşlar, şimdi
Şöyle bir kutu aldım. Koymak için. Şu çok e, gördüğümüz Instagram'da da sosyal medyada da şu bardaklardan aldım. Bunlar iki tane şöyle. Bardaklar evet gayet güzeller. Bunların fiyatı yüz on liraydı. Fırın tepsisinin fiyatı elli beş liraydı. Küllüğün fiyatı on liraydı. Demir kutunun fiyatı on beş lira falan gibi bir şeydi. Daha sonra benim kayamaya serim var. Şu. Buna bir tane tereyağı aldık. Şöyle aldım. Bunun fiyatı otuz liraydı. Şöyle. Bu defosuz bir ürün. Porland. En sonunda bir tane şöyle tepsi aldım. Bu da aynı zamanda defosuz bir üründü. Bazen böyle defosuz ürünleri de koyabiliyorlar. Şöyle büyük hem tepsi hem sunum tabağı olarak kullanabilirim. Benim zaten dediğim gibi serim vardı. altı tane tabağı, iki tane fincanı vesaire. Hani onlarla takım olsun diye aldım. Aynı zamanda şöyle deodorant aldım. Bunlar sosyal medyada çok övülen deodorantlardı. Yani dün geldiler. dört tane aldım. Kampanya vardı. Bakalım yani ne kadar kötü olabilir ki diye düşünüyorum. Şöyle keseyim.
Bunlar Deotak markasının Watsons'ta da satıyor galiba. Şöyle. Kokusuna falan hiç bakmadım dün. Hmm, gayet güzel kokuyor. Dün geldi şöyle. Bir tane daha var. Aa, bizim termosumuz vardı. Bu termos içi patladı. O yüzden yani cam paramparça olurdu bir anda. Ve çok da işimize yarıyordu açıkçası. Şöyle termos aldım. Bu da bakalım nasıl geldi. Tefal'in termosu bir buçuk litrelik. Gayet güzel görünüyor bakalım. Yani İnternette çok güzeldi. Sağlam geldi onu da bilmiyorum. Bu da bu sabah geldi. Şöyle. Gayet hacmi geniş gözüküyor. Bize bir litrelik de yetiyor. Ama bir buçuk litre olursa misafir falan geldiğinde de kullanılır dedim. Yorumlarda on iki saat sıcak tuttuğu söyleniyor. Ben daha denemedim. Bakalım. En son şöyle porselenin bir tenceresi var. Bu da seramik tencere. Yani porselen pardon. Şöyle yirmi altı santim karnıyarık tenceresi. İki tane kulbu var. Şöyle kapağı var. Bu şekilde. Ee, bir de en son şu apliklerden aldım. Bunları Trendyol'dan aldım. üç tane aldım. Bunlar doksan santim. Tanesini seksen lira gibi bir fiyata aldım. Yani henüz denemedik. Beyaz ışık olanını aldım. Yeni evimize takacağız inşallah.
Alo, iyi günler.
Evet arkadaşlar, bugün Porland fabrika satış mağazasına geldik. Şöyle bardaklar var. Tanesi on beş lira. Çay bardakları var. Şöyle sunumluklar var.
Allah. Bizde seramik yok. Porselen olacak. Ablacığım olur. Sen seramik tabaklar uygun olmaz vallahi. Seramik restoran olmaz yani. Anlamazsan on yedi santim küçük bir tabak on dört yirmi beş abi.
Bunların tanesi elli bir lira.
Tamam mı? Onun bir büyüğü yirmi santimlik.
Onun bir tık büyüğü on yedi yirmi iki.
Şunlar var. yetmiş lira.
Kase de on dört yirmi beş abla. En ucuzu ve ufak tefek kusurlu olan bunlar.
Şunlar var yüz elli lira.
Yani birinci kalitesi söylemiyorum.
Bunlar yirmi iki.
Allah bunu bilmiyorum ki senin için uyar mı yani? Bir de sen bana rakamları söyleyeceğim. Aynen mesela on dört, on dört yirmi beş, yirmi beş, yirmi beşe satın zaten Türk parası. Onda altılı düzünü olarak hesaplasan yüz elli liraya geliyor.
Şöyle tavalar var.
Aynen.
yüz otuz beş lira.
Seramikler biraz ucuz olur da nerede bulabilirsin bilmiyorum ki abla. Bende şey yok, alt grup yok. Ya dosyadan buluyoruz da işte abla dediğim gibi rakamlar bu şekilde, piyasayı biliyorsun. Bir de şimdilik rakamlar yani. Şu anki rakamlar. İlerleyen zamanda ne olur bilmiyorum. Bunu söyleyeceksin, biraz sonra isteyeceğim benden bu fiyatı veremeyeceğim. Üstüne bir daha koymam lazım senin. Ama ne diyeyim abla. Yani abla sen var ya, bugün ben on lira geçmeyecek senin bu
Bunlar seksen üç lira. altmış dokuz lira.
Oo abla keşke ben. Abla üç lira, vallahi yedi lira aldım şimdi.
Hmm, fanuslar çok güzel.
üç lira bedavaymış ya.
Depolar artık o, o takımlar daha çıkmayacağı için depo temizliği fiyatını bayağı Hani normalde tek tek
Aynen. Abla üç lira ya. Yedi liraya ver, on liraya versin yedi liraya.
Al gülüm al. Günlük çeyizine bir tane daha alırsın. Ne olacak ki? Kokmaz eskimez. Bak şu kırmızılı da çok şık. Şu grili çok şık bak. Yaldızlı gri. Bak ben şunu da çok beğendim sade.
Ya aynen orası öyle ama bedavaymış, bedavaya vermişsin öyle söyleyeyim. Keşke bulabilsen hani. Nereden bulduysan orayı bir daha araştır onu.
Ne kadar şık. Şu beyaz mı alsak? Hı? Yok yok al bu güzel şık. Bir şey olmuyor bunların desenlerine. Uçuyor. Ben yıllardır kullanıyorum. Bir tane solmadı desen.
Onunla yap ama o
Bir tane alırdım. Al onu al onu. Ben ondan çok beğendim.
Bunlar fırın kabı.
Sadesi daha uygun zaten. Bir tane de eve mi alsak? yüz yirmi dört lira.
ama bir şey diyemiyorum. Satışlar
Bilmem ki Abdurrahman'a mı alsak?
Yine biraz daha büyük bir fırın kabı var.
şu anda. Pazar yeri
Abdurrahman'a nasıl alalım? Sen de Abdurrahman çeyizine mi alsak? Baksana çok güzel.
Çeyizine Ya kadın kız mı Abdurrahman'ın çeyizini alacak?
He olsun. Ne var? Olsun. Niye? Gelinler şimdi kıza da
İstemez ki.
İstiyorsan iki tane al günde on ikili takım işte, bir daha almazsın yemek takımı. Aa, yok ben bunun de almam. Bunu alalım zaman sen bak. Sen gidip dünya para vereceksin. Ne kadar bunlar işte dediğim gibi.
Dörtlü pasta takımı iki yüz otuz yedi lira. Şöyle desenleri var. Yine dörtlü mini kase iki yüz lira. Bu da kase yüz otuz dokuz lira. İkili tabak yüz yetmiş lira. Yine dörtlü pasta tabağı. Fincanlar var. Fincan tabağı on altı lira. Fincanlar otuz üç lira. Şöyle. İkili bardak yüz on lira.
Ne zaman gelecek seri? Bakalım. Bakıyorum işte. Bir dakika.
Mesela bunlar yirmi iki lira. yüz otuz dört lira. Dörtlü bardak. Bunlar da güzelmiş. yetmiş beş lira. Şöyle kupalar var. Bunlar yetmiş yedi lira. Şunlardan bende vardı on dört lira. Burada kek kalıpları var. yüz otuz lira, iki yüz lira. Bunlar banyo setleri çok şık gerçekten. Ama fiyatları biraz yüksek. Fırça iki yüz altmış üç. Diş macunluk ha, yüz seksen sekiz. Sıvı sabunluk. Şu da yüz altmış lira. Hmm, bunlar çok güzelmiş. Şöyle. Ama klozet fırçası iki yüz on iki, sabunluk yüz doksan sekiz, macunluk yüz otuz beş yani. Çok şık ama pahalı. Bunlar var aynı şekilde.
Bambular var. Burada çay tabakları var. Tanesi altı lira alınabilir. Aynı şekilde şöyle tanesi on altı lira olan. on yedi lira. Şöyle tanesi dokuz lira. Şunlar on altı lira. Şurada da var. on üç lira. on altı lira.
Al sana fincan. Fincan, fincan. Sana fincan.
Şöyle derin kaseler var. otuz sekiz lira. Saklama kapları var. Tanesi otuz sekiz lira. Gayet güzel. Şöyle derin kaplar yüz lira. Bunlar on sekiz lira. Tatlı tabağı olarak. Güzel. Şöyle yetmiş beş lira kahvaltı tabağı bu. otuz beş lira bardak. yüz lira bunlar. Yine şöyle var otuz sekiz liraya, yirmi bir lira. Mesela bu koca tabak altmış lira. Burada tuzluklar var. on dört lira, yirmi lira. Şurada var. Şekerlik. Geçebilirsin. Şöyle tabaklar var. on dokuz lira mesela bunlar.
Bu ne kadar?
Baksana. Şu bizim seti tamamladım. Bak şu kırık kırık baksana. Kırık gibi duruyor. Şey, yoksa boyası yok yani, kırık değil.
He.
Kötü mü duruyor?
Defolu mu o?
Defolu, hepsi defolu.
He.
Al.
Nereye var? Diğerleri defolu.
Set, setimi tamamladım işte. İki tane bunlardan vardı, altı yaptım. Dört tane şöyle bizim çerezlik kasesi aldım.
on sekiz liraymış ama gayet güzel.
Defosuz olanlar var mı?
Yok, hiç yok. Ha, böyle nokta nokta hiç mi almıyor?
Sana da
Almıyor. Kötü mü duruyor?
Hepsini
Hmm, çok güzel tuzluklar var. El sabunluk. Şöyle balıklı seriler var.
Deposu da yok hiç. Aa, şunlardan.
Şöyle çizgililer.
Baksana şunlar var. Şunlar da var.
yirmi iki lira ile otuz beş lira arasında değişiyor bunlar. Şöyle. Mesela bunlar altmış iki liraymış. Şöyle mat seriler var. Mesela bunlar var ama bunlar tanesi kırk altı lira. Bence etmez. Şunlar var yüz altmış lira. Bunlar elli beş lira. seksen dört lira. yüz yirmi bir, yüz dört. Şöyle var. Şu fincanlar hoşuma gidiyor ama tanesi seksen dört lira. Biraz pahalı. Bunların tanesi kırk üç lira. Yani biraz yüksek fiyatları. Şöyle kül tabağı var. Hmm, bu seri de çok hoşuma giden bir seri. Ama tanesi altmış yedi lira. Şunlar yüz kırk bir, bunlar yüz on üç. Şunlar elli dört. Şurada var otuz lira. Şöyle. Bunlar da çok güzel.
Şunlar yüz otuz beş lira. yetmiş iki lira. Şu kaseler otuz yedi lira. Şunlar güzelmiş ama doksan yedi lira. Şunlar altmış üç, büyükleri doksan yedi lira. Şunlar da çok güzel, yani çok ince bir porseleni var. Ama otuz dört lira, elli bir lira. Şunlar da çok güzel. Şunlar yirmi sekiz lira, kırk altı lira, seksen beş lira. Şunlar var. otuz iki lira. Şunlar kırk bir lira mesela. elli dokuz lira. Şunlar var on beş lira. Şunlar on üç lira. Şu saklama kabı beyaz kırk beş lira. Güzel. Şunlar yirmi lira. Benim kırılmıştı. Bunlardan iki tane daha almam lazım. Bunlar dörtlü olarak, yok altılı, iki yüz beş, iki yüz beş, üç yüz on üç. dört kişilik yemek takımı çok güzel. bin lira.